Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya beğeni atmayı unutmayın. bin abone olmamıza çok az kaldı, desteklerinizi bekliyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Survivor iki bin yirmi bir yirmi iki Haziran ödül oyununu kim kazandı? Eleme öncesi son ödül oyununu kim kazanacak? H R R takım kazanmak istiyordu ama sadece bir takım kazandı. Survivor iki bin yirmi bir yirmi iki Haziran ödül oyununu kim kazandı açıklıyorum. Survivor iki bin yirmi bir yirmi iki Haziran ödül oyununu mavi takım kazanacak. Sizce kim kazanacak? Yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar videomuz buraya kadar, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.